Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Alperen'le beraber Minecraft oynuyoruz, değil mi Alperen?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, önceki videoyu hatırlarsanız elmas...
Benim şu anda elimde Batman var.
Ya dur ya. Bir video girişi. Arkadaşlar önceki videoda gördüğünüz gibi boğuldum, öldüm maalesef. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bir de Minecraft oynayacağız.
Minecraft oynuyoruz zaten. Allah'ım. Tipsiz.
Ha.
Oynamaya devam et. En son işte canımız gitmişti.
Aa, tavuk var. Uy.
Ben bu tavuğu döveceğim artık. Ben bu tavuğu yiyeceğim.
Geber. Geber tavuk, geber. Geber.
Heh. Burada şey yok, odun yok ve ben bu ağacı...
Çiğneyeceksin galiba şunu.
Hayır, çiğnemeyeceğim Alperen.
Neden var?
Odun alacağım da.
Odun mu? Evet, odun aldık. Şu acıktım.
Evet arkadaşlar bir dur ya. Sen de bir dur. Hemen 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 eve gidiyoruz. Arkadaşlar hemen bu odunları ısıtacağız. Şey olsun diye. Yani fırında et şöyle. Dur bir dakika dur. Ben şunları bir tahtaya çevireyim. Lan nerede dur? İki odunluk yeter yani. Bir tane çubuk. Çubuk yok mu çubuk? Ya çubuk yapacağız kendimize. Bir tane çubuk şöyle. Evet. Evet şöyle. Lan dur. Evet. Aha. Şu oldu. Tavuğumuz pişti.
Şimdi buldum.
Evet arkadaşlar. Şu anda pişti tavuğumuz. Şimdi yiyeceğim. Ama ilk önce şey lazım bize. Eşyalar yapacağım. Bir kazma.
Ben buldum. Tabii.
Durun bakalım. Dur. Bir tane daha çubuk. Evet. Şimdi şu etimizi yiyelim. Etimizi diyorum. Tavuğu yiyelim. Heh, karnımız tok oldu arkadaşlar. Şimdi biz buyuz hala.
Öyle.
Karakterimiz arada bir değişiyor.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar kaldığımız yer yani kaybettiğimiz, ben şimdi oraya bir daha gideceğim oraya.
Devam et, devam et. Sür. Evet. Hı hı.
Eşyaya. Oğlum bir dur ya. Eşya öldüğüm yere geri döneceğim. Eşyalarımı geri alacağım arkadaşlar. Almam lazım çünkü benim eşyalarım orada emek var. Buraya gelememiştik çünkü burada buradan gitmiştik hatırlıyorsan. Ha, burada Craft Tape bulduk bulmuştuk.
Evet. Heh, bu madenlere inmiştik. İşte nereye? Buraları toz duman yapmıştık. Sonra bir yere gitmiştik arkadaşlar. Hatırlamıyorum şu anda. Bayağı kafam gidik. Bir dakika. Arkadaşlar maalesef eşyalarımız yok olmuş. Ben arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum. O yüzden Alperen sen konuşsana.
Konuşuyorum.
Arkadaşlar ne olur videomuza like atmayı unutmayın.
Kır şuraya kır.
Dur bir. Ben sana böyle mi konuş dedim? Arkadaşlar konuşamıyorum ya. Dur ben nereye kassam? Heh. Arkadaşlar maalesef oyundaki eşyalarım silinmiş. O yüzden ben maalesef buradan devam edeceğim. Güzel demir zırhı yapmıştım ya. Elmas bulmuştuk arkadaşlar. Elmas sevincimiz bile gitti. Bu son günüm arkadaşlar. Bugün bu son günümde size çok güzel şeyler yapacağız. Karanlık, çok fazla karanlık var. Arkadaşlar ben bir geri döneceğim. Taş kazma yapalım acilen. Şöyle. Arkadaşlar taş kazmamızı yaptık. Balta yapalım. Evet arkadaşlar maalesef bugün maden yapmayacağım. Zaten bugün son günümüz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar, bugün dışarıda günümüzü geçireceğiz. Yani Minecraft'ta dışarıda oynayacağız. Yani nasıl diyeyim size, Minecraft'ta arkadaşlar. Hani bugün biliyorsunuz ki ilk bölümde Minecraft maden yapmışım. Bu sefer de dışarıda dolaşıp şey yapacağız. Son günümüz olacak arkadaşlar. Bu bizim son günümüz. Yani
Zombi. Geber lan, geber geber. Geber zombi. Geber zombi. Zombi çıktı. Geber geber lan. Geber.
karşıma zombi çıkanın bir adresini alabilirim.
Geber geber lan, geber geber geber. Al sana.
Al bakalım.
Zombi çıktı be.
Lan bu zombi nereden çıktı buradan ya?
Merdivenden geldi.
Bunun çıkması imkansız.
Evet.
Evet arkadaşlar şimdi bir dışarı ineceğiz.
Devam ediyoruz.
Dışarı çıkacağız.
Evet.
Dışarıda birazcık maden kasacağız. Maden kasacağız derken yani birazcık şey olacak.
Aa. Bomboş.
Yani odun toplayacağız çünkü yani son günümüz artık. Minecraft'ın son günü. Aha.
Evet.
Evet. Şöyle. Aa, bakın gördüğünüz gibi bitkilerimiz burada arkadaşlar.
Uhu. Uhu.
Vallahi yemekler de çok güzel ya.
Hı?
Ya bunu sevmeyen yoktur abi. Bunlar arkadaşlar ekiyorsunuz.
Bak buraya yapışıyorsunuz. Evet. Aha tavuk yumurtaları alacağım arkadaşlar. Bir arkadaşımı maalesef tavuk arkadaşımı öldürdüm.
Geber lan.
Çünkü açlıktan ölüyorduk arkadaşlar. Yani domuz var. Domuzu yemem. Domuz eti haram. Ama tavuk yeriz.
Tavuk orada.
Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Geber, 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 geber.
Allahu Ekber. Gel buraya. Şöyle tavuk eti yiyebiliriz. Yani tavuk yiyebiliriz.
Ha?
Arkadaşlar biz bugün bu bölümde arkadaşlar baltada şey oynayacağız. Yani dışarıda arkadaşlar odun toplayacağız. Yatak yapacağız bugün. Yatak yapabilirsek inşallah odun. Yani odun derken yani koyun bulabiliriz inşallah umarım.
Ne yatağı be?
Bugün birazcık uzaklara gideceğim. Ya da sabah. Akşam olmasa daha çok var. Benim de vaktim var daha. Şöyle odunlarımızı toplayalım. Biraz da zaten gece olacak. Ay yumurta, ay be, şey çıkmadı.
Hı hı.
Ne çıkmadı? Tavuk çıkmadı. Aa burada şey ektim. Bir şey ben ektim, geri geldiğim yere döndüm. Böyle. Geldiğim yere geri mi döndüm ben?
Tavuk.
Resmen geldiğim yere geri dönmüşüm arkadaşlar. Neyse. Alperen videoya like iste.
Video like işte.
Lan niye like iste benim dediklerimi tekrar etme. Şuna bak, like iste diyorum. Diyor ki like atın de.
Like mı? Like atın de.
Ya oğlum bu ne ya, like at.
Like at.
Ha? Ah ah ah. Aa! Canımı yaktı. Ulan çakal seni. Ağzına burnunu kırdırtma bana.
İyi.
Şöyle yiyelim. Arkadaşlar bugün bayağı uzaklara gideceğim. Ay, yatak bulmam lazım. Çünkü benim son günüm bugün. Ve son günümde hızlıca hayatta kalmam lazım.
Evet.
Alperen dur ya. Alper her gün videoya getirin diyorsunuz. Alperen videoda hep şey arıza çıkıyor. Ye şu yemeği.
Ne?
Yes be, sonunda bir tane inek.
Evet, inek bulduk. Geber lan, geber inek.
İşte bu. Domuz öldürmeyeceğim. Domuz eti zaten yemiyoruz biz, haram.
Hı.
Oo, bal kovanı var ama almayacağım. Arı çıkar. Aa bak arılar var. Arkadaşlar eğer bal kovanını yani çalarsanız, yani mesela kırdığınız zaman bu arılar hemen size saldırıyor, sokuyor yani. O yüzden arıların balını çalmayın. Evet şimdi gidelim.
Şimdi arkadaşlar çok uzaklara gittik. Yani hala bir yere bakıyoruz da bizim açtığımız yavaş yavaş gidiyor. Hop. Biz böyle arada bir açıklıyoruz ya. Burada hemen hızlıca dolacak bir şey yok.
Ne?
Bakıyorum böyle böyle. Allah dondu biraz. Böyle değişik değişik yerlere geldik. Aha! Bizim kimler varmış? Kimler varmış?
Koyun var.
Kimler varmış?
Geber. Alırdık.
Oğlum burası koyun bahçesi lan.
Geber geber geber. Abi domuz.
Yes.
Geber.
Gelin buraya. Ya.
<laughs>
Oğlum dur.
Ha, koyun. Geber lan geber. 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 Geber lan.
İşte bu. Arkadaşlar şimdi geri dönüyoruz evimize. Evimizde güzel bir yatağımız olacak.
Köpek var.
Olsun köpek oğlum. Köpek bir şey yapmaz ki bize. Yaparsa da ağzını burnunu senin yumurtanı çalarım.
Tavuk var. Geber. Geber lan.
Kaçma lan.
Geber.
Al.
Geber.
Geri öldürdük.
<laughs>
Evet şimdi arkadaşlar evimize geri döneceğiz. Yatağımızı da koyacağız. Sonra arkadaşlar videomuzu bitireceğiz. Hemen hızlı hızlı gidiyoruz değil mi Alper?
Hı hı.
Evet hızlı hızlı hemen koşak koşak gidelim. Hemen böyle böyle hızlı hızlı. Arkadaşlar bu yani Minecraft çok eğlenceli olduğunuz için sizin için bak bu kadar Minecraft videosu atıyorum.
Tavuk geber. Tavuk öldürdük.
Bu videomuza bir like isteyin ya. Like atın ya. Biz bu kadar emek verirken siz burada izliyorsunuz zaten.
İnek. Geber inek geber.
Biz böyle sizi rahat izleyin diye mi yapıyoruz? Hayır. Biz buraya para kazanmaya geliyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Neyse. Biz hemen evimize gidelim.
Hı.
Şöyle. Çok uzaklarda evimiz ya.
Tavuk var.
Aa evimiz karşı tarafta. Heh, şu tarafta. Şimdi yatağımızı da koyacağız. Bir gece daha geçireceğiz.
Hı hı.
Bir gece değil, gece olursa herhalde. Sonra yatacağız, uyuyacağız. Ve sonra arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Evet. Aa, buraya hatırlarsınız arkadaşlar, ben buradan zombilerden kaçıyordum. İskeleti görmüştüm. İskelet beni burada vurmuştu. O da önceki videoda izleyebilirsiniz.
Bir creeper vardı.
Bu arada. Çünkü orada var ya yani komik bir senaryo vardı abi. Orada tavuk yedim ya arkadaşlar. Tavuğu öldürdüm ya tavuk arkadaşımı. Öldürdüm diye o yüzden zehirlendim. Evet. Da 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 da.
Geldik.
Evimize geldik, dur. Şimdi bizim güzel güzel günlerimiz vardı. Ha. Kırmızı yatak yapacağım.
Hı.
Dur.
Ben de çıkabilirim.
Şöyle bir bakalım.
Hı. Ben daha iyisini yapabilirdim ya.
Evet, şimdi yatağa geçebiliriz. Yatak. Aa, dur odunla.
Siyah var. Aa, beyaz.
Hı.
Evet arkadaşlar, yeni yatağımız, beyaz yatağımız geldi. Şükür geldi. Arkadaşlar artık maden yapmıyorum. Burayı böyle kapatıyorum. Başka bir maden yeri açacağız. Evet. Yeni an. Şöyle yatağımızı dur, geri koyduk. Koyduk abi. Sonunda şükürler olsun. Dur arkadaşlar, şimdi bunları alacağım ben. Başka yere taşıyacağım. Evimiz. Şuna bak be. Yatağımız da var artık.
Hı.
Evet. Şimdi arkadaşlar artık biz bunları taşıyoruz abi. Evet. Böyle Allah. Dur. Arkadaşlar artık ben kuyuya bastım. Evet. Arkadaşlar artık malzemelerimiz burada.
Ay kış. Yürü git.
Burada madenlerimiz var. Şimdi bir tane daha bir tane de şey yapacağız. Arkadaşlar. Evet. Evet. Şuraya. Ve bir tane sandık yapacağım. Artık bir tane daha sandığımız var.
Sandık. Sandık mı?
Ha, sandık bilmiyor mu?
Biliyorum.
Biliyorsan o zaman tutacaksın.
Hı hı.
Evet. Kocaman bir sandığımız oldu.
Hı hı.
Şu anda yemeklerimiz bunlar. Bayağı bir yemek topladık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar hemen eşyalarımızı, dur, yemekleri al. Şöyle. Taşları al. Tüyü ne yapacaksa. Yünü al. Şu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar inşallah maalesef yumurta çıkmadı. Şöyle pişiriyoruz. Gereksiz malzemelerimizi de koy. Vallahi bir sürü maden yaptık. Neyse. Uyuyalım. Ve arkadaşlar tatlı rüyalar gelişimini de yaptık. Uyuduk. Evet. Etlerimizi de şöyle arkadaşlar yiyelim. Oh be. Vallahi insanın rahatı bile yok. Evet arkadaşlar, videomuz çok güzel oldu. Bu videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar aşağıda videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ya. Bak sizin için o kadar emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını verin arkadaşlar yani. O yüzden videomuza like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.